Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün herkesin oynadığı ama benim bir türlü oynamaya cesaret edemediğim oyun Ice Scream oynayacağız. Ama ben birini oynayacağım. Siz ikisini, üçünü de oynayabilirsiniz. Burada ben şu an birini yüklüyorum. Burada ikisi. Üçü de burada. Evet, ben şu an birini yüklüyorum. Bakalım oynayabilecek miyim? Gerçekten çok korkuyorum. Fotoğraflara bakarsam benim bir odam var. <laughs> Yani odamdan çıkmayacağım gibi düşünüyorum. Evet. Biraz bekleyelim. Gelmezse videoyu kapatırım. Şimdi beklemek için bekleyelim. Evet arkadaşlar, oyunumuz yüklendi. Ben de açtım ve şu an sizlerle beraber oynayacağız. Play'dim. Normal. İngilizcem biraz kötü olduğu için pek ipuçlarını yapacak gibi değilim ama deneyeceğiz yine de. Bir yerlere falan gitmeyi deneyeceğiz, deneyeceğiz arkadaşlar. Ama korkacağımla %100 eminim. Burası bizim evimiz. Reklam mı girdi? Bakalım bir reklam girdi diye. Ha, peki girmemiş. Evet. Ne diyor? Ha, dondurmacı. Bu galiba evet, gerçekten korkunçmuş yani dondurmacı. Evet, bir çocuk dondurma almaya gidiyor. Biz neden izliyoruz bunu? Dondurma seçiyor. Ne yaptın çocuğa? Bana baktı. Bu yüzden saklandım galiba. Kapattı. Ne diyor? Anlamadım. Burada yok. Burada yok. Ne arıyoruz biz? Aa, burada bir şey buldum. Bunu şimdi buraya bak. Hayır, inmemi isteme benden. Ben evimde mutluyum. Dur, kapımı açabilir miyim? Açamıyorum. Peki bu ne? Sapan sapan. <gasps> Adama vururum. Bir şey olursa. Bir şey diyeyim mi? Ben inmeyeceğim. Saklanmam mı lazım? Saklandım. Adam.
Ne diyorum ya? Bir şey düşürecek değil mi? Kesin. Aha düşürdü. Ne yapacağız? Onu mu aldıracaksın şimdi bana? Şunu at. Almadı ki. Ha, aldı. Sesi geliyor. Nereye gidelim? Ödümü kopardın. Çok korktum ya. Evet, küçük bir korkmadan sonra tekrar devam ediyoruz. Şeyimi de aldı değil mi şimdi? Ben sapınımı nereye atmıştım? Bizim eve geliyor. Neden bizim eve geliyorsun? Ne yapacaksın? İpten çıkamazsın değil mi? Neden bana baktın? Ben şöyle durmaya karar verdim. Şöyle durmaya. Çıkıp şurada bana baktı. Çok korkunçmuş bu adam. Peki benim annem babam yok mu Allah aşkına ya? Sayın anne babam. Acaba neredesiniz? Çocuğunuz ne yapıyor diye hiç merak etmez mi insan? Çizimlerime bak. Küçücük yaşlıyım. Bu nasıl bir çizim be? Yatağa oturdum. Bir adamla bir adam savaşıyor. Al işte al. Allah'ım ya. Bak yine bizim eve geliyor. Neden bizim eve geliyorsun? Biraz daha şöyle şuradan izleyeceğim. Hayır, neden bizim ev? Bizim eve kastım mı var? Evet, en güvenlisi ev. Ama size de göstermek istiyorum oyunu.
Tamam o zaman. Neden orada durdun? Niye orada durdu? Neden orada durdun? Buraya geliyor. Sen inanılmaz gıcık bir adamsın, bunu bil. Dur ya. Çıkamıyorum yukarı. Ama spawn atabilir miyim? Saklandım. Ne diyor? Anlamadığım için. Tamam, adam orada. Adam oraya giderken acaba ben yapabilir miyim? Koş. Koş koş koş. Bir yer seçtim. Gidiyorum. Allah'ım çok mutluyum. Ailem, sizi seviyordum ama siz beni sevmiyordunuz büyük ihtimal. Hiç çocuğunuza bakmadınız. O benden önce mi geldi peki? Ama çocuk. Bu ne? Tünel. Buraya saklanabiliyor muyum? Ne ki şimdi burası? İyi, ben buraya saklanacağım. Ne diyor? Müzik neden gerildi? Bunun adı ne olsun? Dondurmacı. Aha. Dondurmacı Ali amca olsun. Ama Ali'ye de benzemiyor. Mahmut olsun. Dondurmacı Mahmut amca gel bakalım. Bir şey diyeyim mi? Bence buraya gelemez.
Evet, bakın gelmiyor. Arkadaşlar bence burada durabiliriz. Hayır, size oyunu gösteremiyor olabilirim ama korkuyorum. Yani beni de anlayın lütfen. Of, 9 dakika olmuş. Tamam, kalkıyorum. Ama önüme çıkmayacağım pat diye, söz mü? Ses duydum. Hı. Geldiğin an sıkarım. Nereden gelecek? Hayır. Ay. Ama ben videoyu başlatıyorum. Olmaz. Videoyu başlatıyordum. Reklam girdi. Evet, geldim. Galiba tekrardan başladık. Evet. Hayır. O ne be? Biz miyiz? Bu ne be? Buradan nasıl çıkacağım? He. Mahmut amca sen beni buraya kilitlersin ama gününü göstereceğim. Peki benim şimdi ne yapmam gerek? Beni buzdolabına nasıl saklamış be? Yok hiçbir şey. Ha, buldum.
Açıldı. Ay! Görmedim, görmedim. Ben seni görmedim. Böyle dönüp dönüp tamam, ben yokum. Ama oradan çıkacak yer yoktu. Beni sinir etme. Orada çıkacak yer mi vardı? Gördün mü? Evet. Tekrardan başladım. Bu son şansım. Tamam. Aç. Aç. Tamam. Bizi buzdolabına kapatmış. Bakayım tekrar aynı şey mi istiyor? Yok. Ne yapacağım? Yok galiba. Bu ne? Ne yapacağım bununla? Bir dakika. Kendimi buzdolabına tekrar küçültmek istiyorum. Evet, burası çok güvenli. Yok. Nerede? Nerede? Elimde de beyzbol topu kaldı. Ben bunu en az önce baklamıştı. Ama ben seslerini duyuyorum. Ya bu beyzbol topunu ben ne yapacağım? At şunu. Bunu aldığımız görev. Bunu aldığımız zaman görev oluyor. Ha, camı kıracakmışız. Ben kırmasam. Nasıl bir gülüş o be? Ben nasıl açacağım? Bir dakika, nasıl açacağım? Olmuyor.
Böyleymiş. Bunu çözene kadar canım çıktı. İşte ne? Eğildim. Beni gördün değil mi? Ben yokum. Ben yokum. Çok korkuyorum. Ben gitmek istiyorum. Uf. Uf. Başka yere kaçtım. Yoksa yakalayacaktı yani, ölecektim. Olmaz. Ay. Burası da kötüymüş şimdi. Çocuk seni kurtarmak için ne yapıyorum işte bak. Aç. İlk yardım çantasında ne var? Dondurmalar. Bakalım ne tür dondurmaları var. Açamıyor muyuz? Haritalarda da kafeterya, parking, oyun parkı falan var. Görebiliyorum. Çocuk baygın mı? Nefes alıyor en azından. Ayağım morarmış. Ama neden bu kadar şişkosun? Şişko olmasan kaçardın. Ya benim suçum mu? 18 dakika olmuş. Kendim yemediğim mi? Kontrolleri oyunun çok kötü yalnız. La la la.
Peki nerede? Önüme çıkacağım diye çok korkuyorum. Her tarafta priz var. Ay of. Arkamdaymış. Ay. Evet arkadaşlar, sizlerle beraber Ice Ice Scream 1 oyununu denedik. Çok korktum, bu yüzden hareket bile edemedim yani. Yani inşallah bu kusurlarımdan dolayı bile olsa beğenmişsinizdir. Bir sonraki bölüme eğer çekersem merak etmeyin, korkmadan oynayacağım. Bu bölümü ilk oynadığım için çok korktum ama çok korkunç bir adam, ne yapabilirim? Evet, şimdilik oyunu sileceğim. Bu arada Brawl Stars bilinmeyenleri yarın veya bir sonraki gün gelebilir. Bunu söyleyeyim. Hep gelecek ama Brawl Stars bilinmeyenleri. Bir haftada bir kere iki kere gelebilir yani. Her hafta gelecek bir kere, onu bir söyleyeyim Brawl Stars bilinmeyenleri. Neyse arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Bay bay.